Gülmek istiyorsan gül. Kahkaha senin neşenin davranışa dönüşmesidir. Yüksek sesle gülmenin ters bir tarafı yoktur. Şu an bu satırları okurken gülümse, hatta kahkaha at, sana iyi gelecektir. Ha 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 ha. Şimdi hepsi gülüyorlar bana ve gülüyorum yani o çünkü sahte gülüşte gülmeye dönüşüyor tabii ki. Ne kadar zorlanıyorsun değil mi? Hayır, zorlanmadım hocam. <laughs> Ben zorlanmadım, gördünüz. Zorlanıyorsan şimdi gel birlikte gülelim. Çok güzel. Çok güzel. Çünkü kahkaha bulaşıcıdır. İnsanı güldürür gerçekten. Şimdi ben canların güldüğünden eminim. Yeni bir mekana gittiğinde, yeni bir kişiyle tanıştığında, yeni bir kitap okuduğunda, yeni bir yiyecek yediğinde, yeni bir film seyrettiğinde nasıl mutlulukla ve merakla harekete geçiyorsun? Sen sahip olduğun değerlerinin farkında değilsin. Sahip olmadıklarının peşinde koşuyorsun. Derler ya, herkesin gözü komşunun şeyindedir, tavuğundadır. Elindeki hindiyi mi görmez, öyle bir şeydi. Bu koşturman ne zaman ve nereye kadar sürecek? Emekli olunca mutlu olacağım diyorsun. Ben senin için üzülüyorum. Sen birilerinin senin önüne koyduğu listeyi takip ederek yaşıyorsun. Kaynar sular döküldü başından aşağı. Hepimiz öyleyiz. Sen birilerinin düşüncelerine göre ve onları memnun etmeye çalışarak yaşıyorsun. Neden kendi özgür yaşamını seçmiyor ve andaki yaşamın huzurunu ve mutluluğunu fark etmiyorsun? Neden sen sen olmuyorsun? Bunu bir gün anlayacaksın. O zaman sen beni düşünüyor olacaksın. Hep başkalarının ne dediğiyle, başkaları ne der, başkaları bizim kimliklerimizi nasıl yönlendirdi? Sen iyi bir hala olmalısın, iyi bir amca olmalısın, teyze olmalısın, iyi bir taraftar olmalısın, iyi bir siyasi taraftar olmalısın, futbol takımını tutmalısın, iyi bir komşu olmalısın, şöyle bir öğrenci olmalısın, böyle bir anne olmalısın. Bunların annelik dışında acaba ben istiyor muyum? Yani hala olmayı ben mi seçtim? Örnek veriyorum. Yani bütün bunları bize o kadar çok bizim
Niye annelik dışında dediniz? Onu anlayamadım.
belki annelik dışında anne olmayı ben seçtiğim için onu ben şey yapmayabilirim, hani bunun dışında tutabilirim.
Hı.
Ama her birimizden farklı kimlikler istediler bugüne kadar. Toplum bu şekilde bizi yönlendirdi. Ben de size biraz rahatlatayım diye böyle atıp tutuyorum işte.
Evet, güzel, güzel.
<laughs> Evet hocam.
Evet hocam. Mutluluk.
Evet, mutluluk yani şunu anlatmam gerekiyor. Tabii ki kaynak, çok değişik kaynaklara inanabilirsiniz. Hiç sorun yok. Bu sizin özel seçiminiz. Ama ben kendi adıma söylemek istersem, bu yaşıma kadar hayat tecrübelerim olsun, araştırmalarım olsun, bilimsel çalışmalarım olsun, birçok yüz binlerce terapilerim olsun. Bana hayatın öğrettiği en önemli kavram şu olduğunu anladım. Bu benim hayatım yani. Hiçbir otorite, dünyada hiçbir otorite doğru değil. Hiçbir otorite. Hiçbir kaynak doğru değil yani. Benim yaşayacağım hayat veya benim beklentilerim veya benim yaşamış olduğum hayatın sonuçları benim için doğru. Yani birileri olmaya çalışmak, birilerine yaranmaya çalışmak, birilerinin listesini takip etmek, toplum veya halk için iyi insan olmaya çalışmak vesaire gibi. Kendi hayatını yaşamamak. En büyük günah bence bu. En büyük günah. Başkaları için yaşıyor olmak aslında hiç yaşamamak anlamına geliyor. Nefes almak belki bedenin varlığının devamlılığını sağlayabilir. Ama yaşamak anlamına gelmez. Yaşamak anlamı bence dolu dolu yaşarken sen olmakla alakalı bir durum. Sen sen olabiliyorsan gerçekten yaşayabiliyorsun anlamına gelir. Bazı, yani birçok insan yaşı güneşin dönüşüyle, yani bir sene 365 gün geçtikten sonra yaşı belirtiyorlar. Bazıları kahkaha sayısına göre yaşı belirtiyorlar. Bense gerçekten bu dünyada en büyük başarının mutluluk olduğuna inanıyorum. Kim ne kadar çok mutlu olabiliyorsa yaşamın içerisinde bence en başarılı insan o. Yani malı mülkü olan insan değil, ihracat yapan değil, çok insan çalıştıran değil, ne bileyim çok kitap yazmış değil. Bunlar başarı değil yani. Bunlar sadece eylemler, sonuçlar, uygulamalar ya da herhangi bir kişi olmak, herhangi bir kral olmak, imparator olmak, bunlar başarı değil. Mutlu olmak başarı. Mutluluk sayısı bana göre başarıdır. Yani benim kendi dünyama göre anlatmak istiyorum. Çünkü mutluluk demek şükretmek demektir. Tatmin olmak demektir. Mutluluk demek farkında olmak demektir. Mutluluk demek Yaradan'ın yarattığı alemi anlamak, tanımak, onun yarattığını sevgiyle yaklaşmak demektir mutlu olmak.
Mutlu olmak kendin olmak demektir. Mutlu olmak düşüncelerinle yaşantının uzantısı, paraleli, eşit olmak demektir. <clears throat> Dolayısıyla mutluluk bir başka şeylere, bir başkasının talimatlarına uyumlamakla meydana gelmez. Sen olmakla ortaya çıkar. Mutluluk senin belirlediğin senaryoyu yaşamakla ortaya çıkar. Senin yazdığın senaryoyu yaşamakla ortaya çıkar. Dolayısıyla benim için başarı mutluluk sayısıyla alakalıdır. Bir insanın yaşı da mutluluk sayısıyla alakalıdır. O yüzden geçmişimdeki, özellikle 30 yaşımdan önceki hayatımdaki o bütün mutsuz anılarımı ve mutsuz yaşantımı, mutsuzluk çektiğim o acılarımı bir başkası olmaya çalıştığımda ya da bir başkasının talimatlarını yerine getirmek çabamda ortaya çıktığını çok, çok kez teyit ettim kendi kafamda. Ne zaman ben ben olmaya çalıştım, Deniz Egece oldu zaten. Ben kendi hayatımı yaşamaya başladım, mutlu olmaya başladım. Ne zaman ben mutlu oldum, o zaman ben farkında yaşadım. Ben uyanık yaşadım. Ben fark ederek yaşadım. Ben hissederek yaşadım. Nasıl bir çiçeği kokladığınızda, kokusunu aldığınızda onun türevini, kokusunu fark edebiliyorsanız, yaşamın da bir kokusu var. O kokuyu almak için gerçekten farkındalık ihtiyaç duyuyorsunuz. O farkındalığı ancak mutluluk ortaya çıkartır. O mutluluğu siz olduğunuzda ortaya çıkar. Bunu da böyle toparlayabilirim yani mantık olarak.
Çok güzel. Yani bana göre de mutluluk, hani ben eczacılara da üniversitelerde seminer verirken hep kendin ol diye bitirirdim. Yani mutluluk kendi olmak, kendi olabilmek. Ne der şey hani Mevlana, Hazreti Mevlana, ya göründüğün gibi ol, ya olduğun gibi görün. Aksi halde ne kadar yorucudur. Hiç olmaz. Hiç aynı olmaz. Yani göründüğün gibi olmaya çalışmakla olmadığın gibi görünmeye çalışmak inanılmaz. Yani görünmediğin gibi. Yani göründüğün gibi olmaya çalışmak yorucu bir şeydir. Aslında değilsindir ama çok yorucu. İnsanı mutlu olmaktan çok uzaklaştıran bir durum. Gerçekten kendimiz olmak, ne olursa olsun. Sahte olmamak, gerçek olmak her zaman için çok daha kolay. Kolay.
Yalnız şu,
Ve insanların da olmasına izin vermek. Yani Deniz Egece kendi olmasına izin vermek. Mukaddes, kendi olmasına izin vermek. Zaten aksileriyle bir arada olmamız mümkün değil, yorucudur. Değil mi?
tabii ki gelişmek, değişmek başka bir şey, başkası olmaya çalışmak başka bir şey. Bu karıştırmayalım yani.
Evet.